Evet. Şimdi oldu. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu videoda da ne yapacağız? Şu şekilde dur tabelası veya buna benzer böyle ince tabela varsa bu tabelalara araç çarptığı zaman tabela yerinden sökülecek ve normal fiziksel simülasyona uğrayıp sağa sola savrulacak. Mesela şimdi oyunu şu şekilde başlatırsam, yani sadece tabelayı oraya ben diktim. Normal bir tabela modelini aldım, oraya diktim. Şimdi bakalım, çarpalım, ne olacak? Herhangi bir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna fizik özelliği ekleyeceğim. Buna öncelikle geliyorum. Rigid body ekliyorum. Box collider ekliyorum. Evet, şimdi ne yaptık? Rigid body'ye 50 birim ağırlık verdik. Şimdi şu şekilde başlatalım bir. Bakın gördüğünüz gibi direkt yıkıldı. Herhangi bir çarpma olmadan direkt devrildi. Biz de bu yüzden öncelikle Rigid Body'deki kinematik seçeneğini işaretliyoruz. Kinematik yaptığınız zaman Rigid Body'nin hiçbir ayarından etkilenmez. Sanki Rigid Body'yi yapmamışız gibi olur. Şu anda bakın duruyor. Kinematiği kaldırayım. Düştü. O zaman şunu yapacağız. Şimdi şu tabelaya geliyorum. Yeni script oluşturup diyorum ki levha. Şimdi bir çarpma kuvvetine ihtiyacımız var bizim. Public float çarpma kuvveti. Rigid body'yi buraya almamız lazım. Private rigid body levha RB diyelim. Levha RB diyorum, eşittir get component Rigid body levha rb nokta is kinematic true. Başlangıçta kinematik işareti olacak diyorum. Eğer diyorum levhaya çarpan nesnenin çarpma kuvveti o anki yapmış olduğu ivme çarpma kuvvetinden büyükse buradaki yazmış olduğum senaryo gerçekleşsin diyorum. Nedir bu senaryo? Çok basit. Levhanın rigid body'sindeki yer alan is kinematic false olacak. Kaydet diyorum. Oyunuma dönüyorum. Hızlandım. Vurdum. İşte şu anda orada. Yıkıldı. Burada eksik olan şey şu. İki ihtimal var. Ya nesneyi belli bir süre sonra komple yok edeceğiz. Ya da belli bir süre sonra tekrardan aynı yerine dikeceğiz bunu. Bence tekrardan aynı yerine geri dikelim. Belli bir saniye sonra, yani bir 15-20 saniye sonra falan tekrar yerine koyalım bunu. Peki bunun algoritması nasıl yapacağız? Şimdi başlangıçta bu levhanın pozisyonunu ve rotasyonlarını saklayacağız. Çarpma gerçekleştikten 10 saniye veya 15 saniye her neyse sonrasında saklamış olduğumuz baştaki rotasyon ve pozisyonlarına tekrardan dönecek. Öyleyse başlayalım. Private vector 3 başlangıç pozisyonu, private quaternion başlangıç rotasyonu. Start kısmına gelelim şimdi. Başlangıç pozisyonu eşittir transform nokta position. Başlangıç rotasyonu da eşittir transform nokta rotation. Yaptıktan sonra ne olacak? Start coroutine levhayı geri getir diyelim. Private, şunu kopyalayalım da.
10 saniye bekledi. Sonra ne olacak? Levha rb nokta is kinematic true olarak işaretlenecek. Eski haline geliyoruz. Levha rb nokta velocity vector 3 0, yani hareketi durdur. Dönmeyi durdur. Transform nokta position eşittir başlangıç pozisyonu. Transform nokta rotation eşittir başlangıç rotasyonu. Evet, levha oraya yıkıldı. Tekrar yerine geldi. Yeterince hızlı çarpamadık. Evet, tekrardan yerine geldi. Belki 10F şeyini 20 yapabiliriz. Çok hızlı oluyor. Hemen adamın gözünün önünde olmasın. 20F yapalım da. Böyle bir saçmalık var burada. Şimdi levhaya vuruyor. Levhayı önüne katıp götürüyor. Hayır, levhanın şöyle geriye doğru bir, hatta kendi önüne doğru bir ivme yapması lazım levhanın aslında. Şuraya geliyorum. Public mi yapsak? Evet, public yapalım. Public float itme gücü. 1000 F yapalım bakalım. Duruma göre düzelteceğiz. Şimdi şurada ne diyorum? Vektör 3 çarpma yön collision nokta contact 0, çarpmanın gerçekleştiği ilk yüzey ile temas kur anlamına gelir. Örnek veriyorum. Çarpışma sadece bir noktadan değil de belki birçok noktadan da olabilirdi. Birçok noktayı etkileyebilirdi çarpışma. Ama burada basit olarak levhanın sadece ilk vurduğum noktasıyla bir Momentum uygula diyorum. O kısma bir momentum uygula diyorum. Eğer 3 tane farklı alana biz çarpmış olsaydık aynı anda, biz buraya bu diziden hangi alan üzerinden biz itme gücü uygulayacağız, ona göre burada numaralandırma seçerdik. 3 tane farklı yere çarptıysak eğer biz 2 numaralı yerden bu itme gücünü uygulayalım diyebilirdik. Biz burada sıfırla uyguluyoruz. Çünkü sadece tek bir noktaya çarptık zaten. Levha rigid body add force zaten kuvvet uygula, çarpma yön çarpı itme gücü kadar. Ağırlığını biraz düşürelim. İtme gücünü de düşürelim. Evet. Şimdi oldu. Tamamdır. Şimdi ben burada her yere dur levhasını koydum. Belki trafik ışıklarını falan da koyacağım. Şu anda gece vakti olduğu için sadece sarı ışık yanıp sönüyor sürekli olarak. Tamam. Ben şimdi birçok yere zaten dur levhası koydum. Şu anda trafik ışıklarını da yapıyorum. Belki koyarım oyuna. Belki trafik ışıklarını koymaya da bilirim. Bilmiyorum. Şu an zaten gece vakti olduğu için sarı lamba yanıp sönüyor. Kontrollü geç var şu anda. Kırmızı yeşil de ekleyeceğim. Ama emin değilim ekleyip ekleme konusunda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.